Merhaba arkadaşlar, C# derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son kaldığımız proje üzerinde yine değişiklikler yapıyor olacağız. Toolbox'ımızdan bu sefer tanıyacak olduğumuz eleman Checkbox. Checkbox sol tarafında bir tane tik koyma yeri olan seçilip seçilmemesi, şöyle diyelim, buradaki eleman ya seçili ya da seçili olmayan bir konumda oluyor. Çok garip bir deyim oldu. Şöyle toparlayalım. Checkbox bir boolean değeri gibi düşünebiliriz. Ya true ya da false olan bir boolean değeri ve checkbox'lar birbirinden bağımsız olarak çalışmakta. Öncelikle tek bir checkbox kullanarak başlayalım. Gördüğümüz gibi yine label'lara da benzeyen bir properties kısmında değişkenlerimizi değiştirebileceğimiz kısımlar var. Ve burada checked diye bir tane değişkenimiz daha var. Bu default olarak, yani standart olarak başlangıçta bu checkbox'ın check edilmiş veya edilmemiş olduğunu seçebiliyoruz checked değişkeninde. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buradaki toplama işleminin sonucu olarak eğer checkbox'ımız check edilmişse karesini alsın, edilmemişse almıyor olsun. Ve buradaki checkbox'ın text'ini de üzerindeki yazısını da karesini al olarak değiştirelim. Yani eğer sonucun karesinin alınmasını istiyorsak bu checkbox'ın seçili olması gerekecek. Şimdi işlemi yaptığımız kısım yine eşittir'e basarak olduğu için oraya çift tıklayarak ben buton bir click kısmına geldim. C değerini textbox'a yazmadan önce şöyle bir işlem yapalım. Bizim checkbox birimiz buradaki yazınca da çıktığı gibi eğer seçili ise, yani bu textbox'ın checked diye bir tane değişkeni var ve gördüğünüz gibi burada üzerinde durduğum zaman yanında bunun boolean değeri olduğunu söylüyor. Boolean değerleri de 2 eşittirle karşılaştırabiliyoruz hatırlarsanız. Bu ifadeyi bir if'in içerisine alalım. Eğer checkbox birimiz checked değeri false'sa, yani seçili değilse o zaman herhangi bir işlem yapmıyorduk hatırlarsanız. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Eğer true'ysa diyelim. Çünkü işlemi bu durumda yapacağız. Eğer true'ysa C değeri C'nin karesine eşitlenecek. Yani eğer karesini al checkbox'ını seçtiysek sonucun karesini alacağız. Else satırını yazmaya gerek yok. Çünkü zaten eğer seçili değilse C değeri üst kısımda hesaplanmış olan C değeri olacak. Programımızı çalıştıralım.
Önce bir checkbox'ımız seçili olmasın. Toplama yapalım. 3, 2 daha 5 etti. Bu sefer karesini al seçeneği seçilirken eşittire bastığında gördüğünüz gibi 25 yaptı veya başka işlemler için de deneyebiliriz. Mesela çarpma diyelim. 1 ile 2'nin çarpımı. Gördüğünüz gibi karesini al seçeneği seçilirken karesini alıyor. Değilken de karesini almıyor. Checkbox'larla da ilgili olarak mesela butona çift tıkladığımızda buton clicked gibi bir metod oluşturuyordu. Checkbox'larla da ilgili checkbox'ın checked change diye bir tane metodu var. Yani seçili olup olmama durumunu değiştirdiğimiz zaman geçerli. Yine bir bunu da denemek için, göstermek için karesini al checked edili olunca karesini alacak gibi bir ifade yazdıralım. Checked'imiz değişince şöyle benzer bir şey yapabiliriz yine. Eğer checked'ımız true'ysa label 2, az önce yerleştirmiş olduğumuz label 2'nin text'ini kare alacak olarak değiştirelim. Eğer değilse de bu durumda demek ki seçili değilmiş. Kare almayacak olsun. Şimdi bu durumda çalıştırdığımız zaman ilk başta checked change metodu çağrılmadığı için label 2 olarak kaldığını görüyoruz. Karesini al deyince kare alacak dedi. Karesini al uncheck edince, silince de kare almayacak olarak değiştiğini görüyoruz. Yine benzer şekilde form 1'in load kısmında hani seçili değeri değiştirebiliriz checkbox 1 için. Checked değişkenini mesela burada true yapabiliriz. Geçen dersimizde de yaptığımız gibi bu şekilde form 1 load kısmında checkbox'ın checked'ini değiştirdiğimiz için checkbox checked metodunu da çağırdı ve burada label 2 yerine kare alacak yazısının yazmakta olduğunu görüyoruz. Benzer şekilde dilersek birden fazla checkbox'ta kullanabiliriz. Birden fazla çeşitli işlemler yapmak için. Nereye kayboldu checkbox'ımız diye bakıyorum. Şöyle. Yine birden fazla checkbox kullandığımız takdirde de checkbox'ların seçili olup olmama durumları birbirinden bağımsız. Yani birini seçmemiz diğerinin seçili olmasını veya seçili olmamasını etkilemiyor. Yine bu yeni eklediğimiz checkbox'lar için de benzer şekilde checkbox'ların checked değerlerini kontrol ederek herhangi işlemler yapabiliriz. Bunu mesela nerelerde kullanabiliriz? İşte diyelim bir tane kullanıcı kaydı alıyoruz ve bu kullanıcının ilgilendiği alanlar gibi birden fazla değerin seçilebileceği kısımlarda kullanıyoruz.
Ama diyelim ki burada 2'den fazla checkbox'ı seçtirmek istemiyoruz. Yani 2'den fazla checkbox seçili olduğu zaman bir şekilde kullanıcının daha az checkbox'ı seçmesini isteyebiliriz. Mesela bunun için nasıl bir şey yapabiliriz? İşte checkbox metodlarının içerisine eğer true'larsa true değerine dönüştürüldükleri zaman bir değişkenin sayısını arttırabiliriz. Onu mesela şöyle yapalım. Şimdi burada ilk programımız için function'ların içine yazıyorduk önceden. Bir tane değişken belirleyelim. Ve bunu private yapabiliriz. Hani sadece bu form içerisinde kullanacağız. Bu class içerisinde kullanacağız sadece. Bu bir integer değeri olsun. Ve adı da check sayısı olsun. Check sayısını form 1 load aşamasında, yani sayfamız ilk açıldığı zaman check sayısını sıfıra eşitleyelim. Tabi düzgün yazamadık. Ha. Yani form 1 load aşamasında programımız ilk açıldığı zaman check sayısı sıfıra eşitleniyor. Bu checkbox 1'i de kendi değiştirme kısmımızı silelim ki kullanıcının bastığı checkbox checklerle alakalı olsun. Şimdi selected change olduğu zaman, yani şu aşamada bu if'imizi genişletelim. If'in içerisinde tek bir işlem yapmayacak olduğumuz için burada küme parantezleri arasına aldım. Ve eğer checkbox 1'in checked true'ysa ne yapacağız? Check sayısını arttıracağız. Burada otomatik olarak tamamlama, biliyorsunuz yazı yazarken kontrolle birlikte boşluk tuşuna bastığımız zaman açılıyor. Kendi yazdığımız değişkenler, fonksiyonlar da eğer kaydettiysek o sayfayı otomatik tamamlamada çıkmaktalar. Bu da aklımızda bulunabilir. Şimdi yapmak istediğimiz başka bir şey de bu checkbox silindiği zaman, yani uncheck ettiğimiz zaman check sayısı değerini düşürmek. Bu benzer satırları diğer checkbox'lar için de yapacağız. Fakat label text'ini buradaki checkbox'lara göre değiştirmek istemiyoruz. Çünkü sadece karesini alan checkbox'ımız checkbox birimiz.
O yüzden label'larla ilgili olan ifadeleri buradan siliyorum. Sadece check sayısını değiştiriyoruz buralarda. Şimdi check sayısı değerini program içerisinde arttırıp azaltmayı başarıyoruz. Fakat bir şekilde 2'den fazla olup olmadığını da kontrol eden bir yapıya ihtiyacımız var. Bunu ayrı bir function olarak programımıza katabiliriz. Dilersek her seferinde burada if'lerin, else'lerin ardından bu değeri kontrol edebiliriz. Ama gelin şurada şöyle bir şey yapalım. Çünkü aynı yere aynı kodları tekrar tekrar yazmaktansa yeni bir function, yeni bir metot üretelim. Burada private olsun. Void yapabiliriz şimdilik yapacağımız metodu. Sayım kontrol olsun mesela. Herhangi bir parametre, değişken almamıza gerek yok. Çünkü bizim check sayısı değerimiz zaten form 1'in içerisinde olduğu için, gördüğünüz gibi burada class'ın içerisinde check sayısını tanımlamış olduğum için zaten bu class'ın içerisindeki bütün function'lar tarafından erişilebilir bir değer check sayısı. Ve burada check sayısını kontrol edelim. Check sayısı eğer birden büyükse dersek, yani iki tane seçili olduğu zaman bu hatayı verecek. O yüzden şey diyelim, 2'den büyükse, yani üçüncüyü seçtiğimiz an yanlış olacak bu değer. Doğru olacak pardon. 2'den büyük olduğu zaman bir uyarı vermek isteyebiliriz. Uyarı vermek için de şöyle bir değerimiz var. MessageBox diye bir tane class içerisinde show diye bir metot var ve bu show metodunun içerisine yazdığımız string'i 3'ten fazla seçme diyelim mesela. Bu durumda MessageBox bir tane açılır pencere içerisinde bu string'e yazdığımız mesajı gösterecek. Bunu nasıl yaptık? MessageBox dedik. Bu bir class ve onun içerisinde bir tane show metodu var ve gönderdiğimiz string'i bir uyarı mesajı olarak gösterebilmekte. Ve bu sayım kontrol metodunu biz her checkbox'a basıldıktan sonra çağırmak için gördüğünüz gibi bu function'ların çağrımını check sayısını değiştirdikten sonra yapıyoruz. Şimdi bu check sayısını sayım kontrol metoduyla check ettiğim bu function'ı çağırdığım yerlere bütün aşağıdaki kodu da yazabilirdim tekrar tekrar. Fakat onun yerine bu kodu tekrar yazmaktan kaçınmış oldum. Sayım kontrol metodunu bu şekilde yaparak. Şimdi çalıştırdığımız zaman basalım. Bir daha bastık. Bunu kapayalım. Bunu basalım. Buna tekrar bastığımız zaman Gördüğünüz gibi 3'ten fazla seçmeyi şimdi dedi, birazcık hatalı yaptık. Burada büyüktür 1 mi diyecektik acaba? Yani bir tane seçtik, bir daha seçtik. Yok, yanlış yaptık. 2'den büyük diyecektik. Demin doğru yaptık. Sonra yanlış yaptık. Acaba şunlardan birinde check sayısıyla ilgili hata mı yaptık? Öyle bir hata yok. Az önce bir sorunla mı karşılaştık? Ona bakalım. Üçüncüyü seçtiğimiz zaman 3'ten fazla seçme dedi. Kapadığımız zaman tekrar 3'ten fazla seçme dedi. Çünkü kapadığımızda gördüğünüz gibi artık hep 3'ten fazla seçme diyor. Sorunu bulmaya çalışalım şimdi beraber. Checkbox change olduğu zaman checked true'ysa check sayısını arttırmıştık. Checked false olduğu durumda da check sayısını azaltıyoruz halbuki. Ve bu azaltma işlemini bütün checkboxlar için yapıyoruz aslında. Sayım kontrolde de check sayısını bir şekilde değiştirmekteyiz. Şimdi bu sorunu çözmeye doğru giderken debugger'ı da tanıtalım mı acaba? Tanıtalım hadi. Şimdi debugger adında bir sistemimiz var ve breakpoint dediğimiz yapılar koyabiliyoruz sistemin içerisine. Yani bu satırda programın çalışmayı durdurup bana bu değerleri göstermesini isteyebilirim. Onu nasıl yapıyorum? Bu satırdayken. Merhaba arkadaşlar, C# derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son kaldığımız proje üzerinde yine değişiklikler yapıyor olacağız. Toolbox'ımızdan bu sefer tanıyacak olduğumuz eleman Checkbox. Checkbox sol tarafında bir tane tik koyma yeri olan seçilip seçilmemesi, şöyle diyelim, buradaki eleman ya seçili ya da seçili olmayan bir konumda oluyor. Çok garip bir deyim oldu. Şöyle toparlayalım. Checkbox bir boolean değeri gibi düşünebiliriz. Ya true ya da false olan bir boolean değeri ve checkbox'lar birbirinden bağımsız olarak çalışmakta. Öncelikle tek bir checkbox kullanarak başlayalım. Gördüğümüz gibi yine label'lara da benzeyen bir properties kısmında değişkenlerimizi değiştirebileceğimiz kısımlar var. Ve burada checked diye bir tane değişkenimiz daha var. Bu default olarak, yani standart olarak başlangıçta bu checkbox'ın check edilmiş veya edilmemiş olduğunu seçebiliyoruz. Checked değişkeninde.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Buradaki toplama işleminin sonucu olarak eğer checkbox'ımız check edilmişse karesini alsın, edilmemişse almıyor olsun. Ve buradaki checkbox'ın text'ini de üzerindeki yazısını da karesini al olarak değiştirelim. Yani eğer sonucun karesinin alınmasını istiyorsak bu checkbox'ın seçili olması gerekecek. Şimdi işlemi yaptığımız kısım yine eşittir'e basarak olduğu için oraya çift tıklayarak ben buton bir click kısmına geldim. C değerini textbox'a yazmadan önce şöyle bir işlem yapalım. Bizim checkbox birimiz buradaki yazınca da çıktığı gibi eğer seçiliyse, yani bu textbox'ın checked diye bir tane değişkeni var ve gördüğünüz gibi burada üzerinde durduğum zaman yanında bunun boolean değeri olduğunu söylüyor. Boolean değerleri de 2 eşittirle karşılaştırabiliyorduk hatırlarsanız. Bu ifadeyi bir if'in içerisine alalım. Eğer checkbox birimiz checked değeri false'sa, yani seçili değilse, o zaman herhangi bir işlem yapmıyorduk hatırlarsanız. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Eğer true'ysa diyelim. Çünkü işlemi bu durumda yapacağız. Eğer true'ysa C değeri C'nin karesine eşitlenecek. Yani eğer karesini al checkbox'ını seçtiysek sonucun karesini alacağız. Else satırını yazmaya gerek yok. Çünkü zaten eğer seçili değilse C değeri üst kısımda hesaplanmış olan C değeri olacak. Programımızı çalıştıralım. Önce bir checkbox'ımız seçili olmasın. Toplama yapalım. 3, 2 daha 5 etti. Bu sefer karesini al seçeneği seçilirken eşittire bastığında gördüğünüz gibi 25 yaptı ve başka işlemler için de deneyebiliriz. Mesela çarpma diyelim. 1 ile 2'nin çarpımı gördüğünüz gibi karesini al seçeneği seçilirken karesini alıyor. Değilken de karesini almıyor. Checkbox'larla da ilgili olarak mesela butona çift tıkladığımızda buton clicked gibi bir metod oluşturuyordu. Checkbox'larla da ilgili checkbox'ın